Canan öğretmen Eylül ayı boyunca tüm derslerini EBA canlı sınıf uygulaması üzerinden hafta içi yapmıştır. Dolayısıyla hafta sonu cumartesi ve pazarı dikkate almıyoruz. Aşağıda Eylül ayına ait takvim yaprağı verilmiştir. Tamam. Canan öğretmenin bir günde yaptığı ders sayısı o günün tarihine karşılık gelen doğal sayının asal çarpan sayısına eşittir. Buna göre Canan öğretmen Eylül ayı boyunca EBA canlı sınıf uygulaması üzerinden toplam kaç ders yapmıştır? Şimdi cumartesi ile pazarı dikkate almadık çünkü hafta içi yapmış derslerini. Diğer günlerin de numarasının asal çarpan sayısını inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi birden başlayalım. 1'in hiç asal çarpanı yoktur. Dolayısıyla o gün hiç ders yapmamıştır. 2'ye geçelim. 2 asal sayıdır. Asal sayıların sadece bir tane asal çarpanı vardır. Dolayısıyla burada bir ders yapmış. 3'te bir ders. 4'ün asal çarpanları 4, 2 çarpı 2 olduğu için sadece bir tane asal çarpanı vardır. O da 2'dir. Dolayısıyla asal çarpan sayısına da 1 yazıyorum. 7 asal sayı, bir tane asal çarpanı var. 8'in asal çarpanı 2 çarpı 2 çarpı 2 olduğu için sadece bir tane. 9 3 çarpı 3 olduğu için yine bir tane. 10 2 ile 5'in çarpımı olduğu için 2 tane. 11 asal sayı olduğu için bir tane asal çarpanı var. 14 2 ile 7'nin çarpımı, 2 farklı asal çarpanı var. 15 3 ile 5'in çarpımı olduğu için 2 tane asal çarpanı var. 16 2'nin kuvveti olduğu için, yani sadece 2'leri çarptığımız için bir tane asal çarpanımız var. 17 asal sayı bir tane. 18 2 ile 2 çarpı 3 çarpı 3'tür. Yani 2 ve 3 olmak üzere 2 tane asal çarpanımız var. 21 3 çarpı 7'dir. 2 tane. 22 2 çarpı 11'dir. 2 tane. 23 asal sayı olduğu için bir tane. 24 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3'tür. Yani 2 ve 3'ü çarptığımız için, kullandığımız için 2 tane asal çarpanımız var. 25 sadece 5'lerin çarpımından oluşur. Bir tane asal çarpanımız var. 28 2 çarpı 2 çarpı 7'dir. 2 tane asal çarpanımız var. 29 asal sayıdır. Bir tane. 30'un ise 30 hemen şöyle gösterebiliriz. 2'ye böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. 2, 3, 5 yani 30'un 3 tane asal çarpanı vardır arkadaşlar. Evet, şimdi hangi gün kaç ders yaptığını yazdık. Bize toplamını soruyordu. Toplayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 11, 13, 14, 15, 17, 19, 21, 22, 24, 25, 27, 28, son olarak 3 daha toplam 31 adet ders yapmış olur. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir.